Görüyorsunuz arkadaşlar. Buranın adı Kemiklikmiş. Bakın. İyice göstermeye çalışıyorum. Bakın. Kilisenin girişi bu şekil. Ama arkadaşlar anladığım kadarıyla ya Allah bismillah. Bismillah. Yani arkadaşlar ölen kişilere, yeni ölen kişilere yer açmak için arkadaşlar böyle bir kemiklik yapmışlar. Yani kemik depolama alanı olarak seçmişler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Pek yapımında hatta onu bile çıkarmışlar. Acaba define bulur muyuz diye bilemiyorum arkadaşlar. Hep birlikte sizlerle inceliyoruz. Aslında arkadaşlar kilisenin duvarlarında çeşitli motifler mevcut. Arkadaşlar topraktan çıkartılan kemikler bazı kiliselerde özel olarak hazırlanan yerlere, bazı kiliselerde de burada olduğu gibi ayrı bir yapıya alınıyordu. Evet arkadaşlar, kilisenin güneyinde bahçe duvarına bitişik bu kadar eski bir yapıda mutlaka herhalde gizemli şeyler vardır. Biz de rastlarsak bahçe duvarı arkadaşlar, bu tavanlardaki desenleri görüyor musunuz? Evet değerli dostlar, Çeşitli Videolar kanalından hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, bugün sizler için yine tek başıma bir kiliseye geldim. Bu kilisenin arkadaşlar bir takım özellikleri var arkadaşlar. Onu da sizlere videoyu çekerken anlatmaya çalışacağım. Ancak arkadaşlar bakın bazılarınız işte korktu, kaçtı, bilmem ne diyorsunuz. Arkadaşlar bazen bak videoyu tek başına çekmek kolay bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bazen bazı şeyler yaşayabiliyoruz, konuşamayabiliyoruz. Bazen dil sürtmesi yapabiliyoruz. Olabiliyor yani. Dolayısıyla arkadaşlar kiminiz sade abi çek, biz öyle izleyelim. Kiminiz de paranormal videolar istiyor. Eğer paranormal videolar arkadaşlar arıyorsanız, video arıyorsanız iki önceki videomu izlerseniz birinci videoda terk edilmiş Kral Köşkü'nde bir gece diye bir sizlere ben video çektim. Burada arkadaşlar Hemen ilerlerken birkaç dakika sonra sol tarafta görünen bir yapı. Bu yapıyı da arkadaşlar sizler yorumlarda bana belirttiniz. Bu yapı, sol tarafta yapı var. Yapıyı gidin bulun, oraya da girin dediniz. İkinci videoda arkadaşlar konuşmam esnasında video başlangıcında yapıyı tekrar size hatırlatarak yapıyı aramaya çıktım. Ancak arkadaşlar öyle bir yapı yok. Katiyen yok. Kesinlikle yok. Dolayısıyla arkadaşlar paranormal video orada duruyor. Anladınız mı arkadaşlar? Ben kesinlikle arkadaşlar tam anlamıyla sizlere paranormal video çektiğimi iddia etmiyorum. Böyle gece terk edilmiş yerlere girip sizlere kendimce bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Olayın hepsi bu. Şimdi videomuza başlayalım. Hepinize iyi seyirler. Videoyu kesmeyeceğim arkadaşlar. Videoyu kesmiyorum. Videoyu kesinlikle kesmeyeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar burada bu kilisenin etrafı duvarlarla örülü. Bakın şu şekil sizlere göstermeye çalışayım. İnşallah video kalitesi de düşmez. Video arkadaşlar kesmemeye çalışacağım. Görüyorsunuz. Bakın. Kilise görüyorsunuz bu şekil dışarıdan zaten bahçesi bu şekil arkadaşlar. Otlarla kaplı. Görüyorsunuz bakın otlarla kaplı her taraf. Burası arkadaşlar kemiklik, size en son göstereceğim. Önce bir kilisenin etrafını gezelim. Ondan sonra arkadaşlar kemikliğe hep birlikte geliriz. Duvarlarda şöyle delikler arkadaşlar görüyorsunuz. Artık bu delikleri niçin koymuşlar bilemiyorum. Bakın görüyorsunuz. Önce kilisenin size ben etrafını göstereyim. Bakın arkadaşlar kilise dıştan bu şekil görüyorsunuz. Bu şekil. Havada iyice karardı. Önce etraftan ben size göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kilisenin arkadaşlar içi bu şekil. İçeriye girmeden sizlere gösteriyorum. Bakın dıştan etrafı bu şekil görüyorsunuz. İçeri girmeden bu şekil arkadaşlar sizlere göstereyim. Bakın görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Yani arkadaşlar zaten bu tür yerlere tek başıma giriyorum. Hani ben, burası da giriş arkadaşlar. Ben eleştiriye açığım. Hakaret edici şekilde eleştiri yapanlar var arkadaşlar. Çok ayıp ediyorlar. Ben dilimi ekranlar karşısında bozmak istemiyorum. Ben böyle insanlara da zaten dikkate almıyorum. Arkadaşlar yerlerde nedir bunlar? Kemik mi? Hayır. Kemik değil. Kilise arkadaşlar dıştan bu şekil görüyorsunuz. Yine bir incir ağacı görüyorsunuz arkadaşlar. Duvarları bu şekil. Bakın arkadaşlar. Duvarları bu şekil. Evet. Dışarıdan görüyorsun değerli dostlar. Burada bir incir ağacı mevcut. Sizler de biliyorsunuz. İncir ağacının bulunduğu yerlerde mutlaka arkadaşlar cin olduğu söylerler ve <coughs> pardon, bu kadar eski bir yapıda mutlaka herhalde gizemli şeyler vardır. Biz de rastlarsak bahçe duvarı arkadaşlar bu şekil görüyorsunuz değerli dostlar. Şurada bir merdiven mevcut. Şöyle halen dışarıdayım. Kilisenin içine girmedim. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Kilisenin değerli dostlar dış tarafı bu şekil. İyice sizlere göstermeye çalışıyorum. Şöyle karanlık. Neye bastığımı da bileyim değerli dostlar. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Kilisenin girişi bu şekil. Ama arkadaşlar anladığım kadarıyla ya Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet arkadaşlar ne kadar karanlık olduğunu görüyorsunuz.
Kameraya odaklayacağım arkadaşlar. Mecburen kapatıp açacağım kamerayı, bilginiz olsun. Heh, odaklandı. Kapatmayacağım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kilisenin arkadaşlar tavanlardaki desenleri görüyor musunuz? Evet. Arkadaşlar kilise, bakın arkadaşlar tavanlardaki desenleri görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu kilisede defineciler bayağı talan ettikleri söylendi. Artık bakın şuralarda yıkımlar var. Hani ne kadar doğru sizler de bakın. Duvarlar arasında arkadaşlar şöyle bakın şöyle tahtalar koymuşlar arkadaşlar. Kilise yapımında hatta onu bile çıkarmışlar. Acaba define bulur muyuz diye bilemiyorum arkadaşlar. Hep birlikte sizlerle inceliyoruz. Aslında arkadaşlar kilisenin duvarlarında çeşitli motifler mevcut. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Sizlere göstermeye çalışıyorum. Çeşitli motifler, desenler. Bakın görüyorsunuz. Tamamen arkadaşlar yerlerde, anladığım kadarıyla arkadaşlar yerlerde mermer taşlarıyla örülmüş durumda. Ancak arkadaşlar tabi zamanla artık defineciler kendini bilmez. Belki kişi veya kişilerce. Bakın arkadaşlar desenler var. Desenleri görüyor musunuz? Yani arkadaşlar şu taraflar hep kazılmış. Bakın hep dipler kazılmış, yani sanki define varmış gibi, bilemiyorum. Buna siz arkadaşlar karar vereceksiniz. Ama duvarların arasından geçen arkadaşlar özellikle dikkatimi çekti. Şu tahtaları görüyor musunuz arkadaşlar? Bu tahtaları da duvarların arasından çekmişler. Bakın. Görüyor musunuz? Odaklanmadı video. Hı. Odaklandı. Evet arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Maalesef. Yani arkadaşlar şurası sanki elden geçmiş gibi bakın. Şurası sanki arkadaşlar elden geçmiş gibi anladığım kadarıyla. Sanki boyanmış. Şöyle bir ohal tavanı mevcut.
Burada arkadaşlar ne bileyim artık kilise papazının yeri miydi? Bakın şöyle bir yer. Bakın bilemiyorum. Ama arkadaşlar artık neredeyse ses geliyor. Ağaç kıpırdıyor arkadaşlar. Rüzgar olmamasına rağmen arkadaşlar ağaç kıpırdıyor. Arkadaşlar kesinlikle rüzgar yok ve terliyim. Kendimi size göstersem anlarsınız. Evet arkadaşlar size kilisedeki kemikliği de göstereceğim. Arkadaşlar desenleri görüyor musunuz? Bakın. Bakın Allah aşkına. Ben size arkadaşlar bir ışık daha açayım. Beklerseniz. Çünkü sanırım el fenerlerim arkadaşlar zayıflamış. Evet. Şimdi iyi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar desenleri görüyor musunuz? Aynı şekilde değerli dostlar artık iyice defineciler tarafından kazılmış durumda. Ya şurası sanki özellikle kazılmış arkadaşlar. Yani niçin bilemiyorum. Yani o dökülme mökülme değil. Tavanlar arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın motifleri bu şekilde arkadaşlar. Şöyle sizlere etraflıca göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle iyice göstermeye çalışayım. Belki sizler de yorum yapmak istersiniz arkadaşlar. Ayaklar sanki arkadaşlar mermerden yapılmış durumda yani ben öyle görüyorum. Artık siz nasıl değerlendiriyorsunuz bilmiyorum. Bakın görüyor musunuz? Yani tamamıyla artık oyma taştan mı mermerden mi bilemiyorum bakın. Görüyorsunuz. Ama arkadaşlar kesinlikle buralara defineciler uğramış arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kesinlikle arkadaşlar defineciler buraya uğramış. Onu size söyleyeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Şu ana kadar arkadaşlar. Burası ne? Bilmiyorum arkadaşlar burası ne? Şu ana kadar arkadaşlar bir ses duymadık. Şu anda tabiri caizse arkadaşlar inle cin top oynuyor diyebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. Arkadaşlar bir taş düştü. Arkadaşlar gerçekten bir taş düştü. Gerçekten arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar zaten tamamen kemiklerle dolu bir yer. <clears throat> Evet arkadaşlar. Kilisenin içi bu şekil. Sizlere etraflıca göstermeye çalıştım. Evet arkadaşlar. Şimdi kemikliğe doğru gidelim. Videoyu hiçbir şekilde kesmedim arkadaşlar. Şu tarafa bakın. Şu tarafa bir taş düştü arkadaşlar. Yani bir ses geldi yani. Taş sesi mi artık bilemiyorum. Yani bir ses geldi. Onu söyleyeyim. Yani arkadaşlar her gittiğimiz yerden bir şeyler çıkacak diye bir şey yok bakın. Onu söylüyorum. Çıksa da zaten kiminiz inanıyor, kiminiz inanmıyor. Herkesi memnun etmek de kolay değil. Dolayısıyla arkadaşlar artık işin vicdanı sizlere kalmış durumda. Ya Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada arkadaşlar. Şurada. Nerede o? Şurada arkadaşlar bir kemiklik var. Şurada bir kemiklik var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir de oraya gidelim. Oranın hikayesi neymiş bakalım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kemikliğe gidelim arkadaşlar bakalım. Evet arkadaşlar. Bahçeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Etrafı görüyorsunuz.
Ya Allah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Burada ne var? Şu yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. O dediğim iki önceki videoyu izleyin. Şurada bir ses geldi arkadaşlar içerideki, onu söyleyeyim. Taş sesi gibi bir şey geldi. Bakın arkadaşlar, iki önceki videoyu izleyin. Gerçek paranormal olayı orada göreceksiniz. Şimdi burası değerli dostlar, kemiklik görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyorsunuz arkadaşlar. Buranın adı kemiklikmiş. Bakın. İyice göstermeye çalışıyorum. Görüyorsunuz. Birçok insanın kemiği arkadaşlar o dönem maalesef arkadaşlar buraya atılmış durumda. Evet arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Kemikleri görüyorsunuz. Kamerayı tutmaya çalışıyorum bu şekil. Etrafını gezmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, eğer korkuluk olmasaydı sizler için inanın içine de girerdim. Ve arkadaşlar hikayesini bir bakalım hep birlikte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Osteofilak, yani osteofilak, kemiklik diğer adı. Hristiyan mezarlarında yeni gelenlere yer açmak için topraktan çıkarılan kemiklerin konduğu yere denir. Yani yer açmak için arkadaşlar Hristiyan mezarları demek ki arkadaşlar etrafında Hristiyan mezarları da varmış. İşte o mezarlara daha önce gömülen kişilerin sonradan gelenlere yer açılabilmesi için arkadaşlar önce gömülenlerin kemikleri çıkarıp işte bu kemikliğe atıyorlarmış. Evet, devam edelim arkadaşlar. Topraktan çıkartılan kemikler bazı kiliselerde özel olarak hazırlanan yerlere, bazı kiliselerde de burada olduğu gibi ayrı bir yapıya alınıyordu. Evet arkadaşlar, kilisenin güneyinde bahçe duvarına bitişik 5x4 3,35 metre ölçülerinde iki katlı olarak inşa edilmiştir. Alt katta kemiklerin bulunduğu, üst katta ise kutsal eşyaların konduğu mekanmış arkadaşlar. Burada da İngilizcesi yazıyor arkadaşlar. Kemikleri de sizler de gördüğünüz, tekrar göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maalesef bu şekil. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, kilisenin kemikleri. Yani arkadaşlar ölen kişilere, yeni ölen kişilere yer açmak için arkadaşlar böyle bir kemiklik yapmışlar. Yani kemik depolama alanı olarak seçmişler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Pek ses duyduğumuzu söylemek mümkün değil. Ses duymadık arkadaşlar. Ama bir taşın oradan düştüğünü veya atıldığını gördük, duyduk. Zaten kemikleri de sizler de gördünüz. Evet arkadaşlar, şimdi bir açılış, kapanış videosu çekelim. Konuşması yapalım. Artık videomuza inşallah son veririz hep birlikte diye umut ediyorum. Evet değerli dostlar, terk edilmiş kilisede neler gördük? Kendimizce yorumlar yaptık. Gece karanlığında görüyorsunuz. Hep birlikte inceledik ve yalnızım. Kesinlikle arkadaşlar, birçok videom artık yalnız gidiyorum. Kuzenlerim zaten işlerinden dolayı gelmiyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar kemikleri gördünüz. Hikayesini hep birlikte okuduk değerli dostlar. Videomuz, bazı videolarımız arkadaşlar sade oluyor. Bazılarında paranormal olaylar yaşıyoruz arkadaşlar. Her videomuzda paranormal olay yaşayamayız arkadaşlar. Yani bilen var, bilmeyen var, kendince yorum yapanlar var. Öyle değil arkadaşlar. Şuradaki adrenalini tek başınıza yaşasanız bana orada ağır eleştiriler yapmazsınız. Tek başımayım arkadaşlar. Her karanlık yere, böyle karanlık yere tek başıma giriyorum. Yani dil sürtmesi oluyor. Küfür etmiyorum mesela. Buna benzeri bir sürü şey oluyor. İşleri tanımlayamayabiliyorum. Konuşamayabiliyorum. Olabiliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, konuyu uzatmak istemiyorum. Bir videomuzda sonuna geldik. Eğer videomuzu beğenmişseniz arkadaşlar birer like, birer yorum, birer paylaşım, bir de abone olursanız tadından tuzundan yenmez. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.